Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Merhaba arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarındasınız. Bir Çocuk Bir Dünya programındasınız. Ekran başına hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu diliyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da neler var? Yeni arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Telefon bağlantılarımız olacak. Oyun oynayacağız ve her bölümde bizlerle birlikte olan Dünya da burada. Ona da bir merhaba diyelim. Merhaba Dünya. Evet, Dünya da çok iyi görünüyor. Arkadaşlarımız hazır. Biz hazırız. Sizler de hazırsanız Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni misafirlerimiz var. Bakıyoruz bugün kimler bizlerle? Şeyma, Elisa, Elif Mediha, Gülsade ve Elif. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok iyi görünüyorsunuz. Sohbet için hazır mıyız? O zaman ilk arkadaşımız Şeyma'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Şeyma'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne kadar güzel geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun Şeyma. Elbisen çok güzel. Kim aldı bu elbiseyi sana?
Annem aldı.
Çok güzel olmuş, çok yakışmış. Para verdiniz mi bu elbiseyi alırken?
Hı hı.
Sence en büyük para kaç liradır Şeyma?
Yüz.
yüz liradır. Onun elbise mi alınır, ne alınır?
Em, kıyafet alınabilir.
Kıyafet alabiliriz. Senin çok büyük paran olduğunda ne yapmak istersin?
Em, e, kardeşime oyuncak almak isterim.
Kardeşine oyuncak almak istersin. Kardeşin de çok mutlu olur değil mi Şeyma'cığım? Ne kadar güzel bir davranış. Peki Şeyma, bugün seni biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Neler yapmayı seviyorsun?
Kardeşimle oynamayı seviyorum. Annemin işi olduğunca kardeşimle oynuyorum. Benim ismim Şeyma, altı yaşındayım.
İsmin Şeyma, altı yaşındasın. Hoş geldin. Seni böyle tanıdık. Arkadaşlarımızı da burada misafir ediyoruz şimdi. Onlarla da sohbet edeceğiz. Şeyma'cığım, peki sen en çok ne yapmayı seviyorsun?
Kardeşimle oynamayı.
Kardeşinle oyun oynamayı seviyorsun. Kardeşinle anladığım kadarıyla vakit geçirmeyi çok seviyorsun. O zaman ikinizin çok sevdiği bir oyun var mı?
Evet.
Adı ne o oyunun?
Saklambaç oynuyoruz. Ahmet Başka bir yere bakarken ben de saklanıyorum. Ahmet beni hep her zaman buluyor.
Hızlıca buluyor mu Ahmet seni? Hay Allah! Sen de daha zor yerlere mi saklanıyorsun bir sonraki oyunda?
Evet.
Ah ne kadar güzel. Peki Şeyma'cığım, annene de yardım eder misin?
Ehe.
Çok güzel. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın Şeyma?
Em, e, şey, hmm, imanın şartını oku.
İmanın şartını okumak istiyorsun. Biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin Şeyma'cığım.
İmanın şartı altıdır altı. İmanın şartı altıdır altı. Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygamberlere inanmak, beş ahiret gününe inanmak, altı kaza ve kadere, hayırla şerrin Allah'tan geldiğine inanmak.
Çok güzel, ne kadar güzel okudun. Alkışlarımızı gönderiyoruz. Gitme Şeyma'cığım, bir şey daha merak ediyorum. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce polis olmak istiyorum.
Hiç polis gördün mü?
Evet.
Ne yapıyor polisler?
Polisler suçluları yakalıyor ve hapse atıyor.
Sen de büyüyünce polis olmak istiyorsun. Şeyma'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. İkinci arkadaşımız Elisa'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Elisa, dünya açtı parmaklarını. Evet. Hoş geldin Elisa.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Altı.
Neler yapmayı seviyorsun Elisa?
Kardeşimle oynamayı, kardeşimle saklambaç oynamayı ve ödev yapmayı.
En çok sevdiğin ders nedir okulda?
Ee, boyama.
Boyama. O zaman çok sevdiğin üç tane renk var mı?
Var.
Neler onlar? Hangi renkler?
Pembe, mor, turuncu.
Ah ne güzel. Elisa, şimdi seninle konuşunca turuncu renkte bir meyve geldi mi aklına?
Evet, portakal.
Portakal. Benim aklıma da mandalina geldi. İkisi de turuncu meyveler değil mi?
Evet.
İkisi de turuncu meyveler. Peki Elisa'cığım, annenle nasıl vakit geçirirsin? Neler yaparsın?
Bazenleri bana kızar ama hep e, hep bize çok ayırır ama neyse kendine az, az ayırır.
Anneler çocuklarını çok severler. Babalar da çocuklarını çok severler. Onlara böyle güzel yemekler yapar anneler, babalar güzel kıyafetler alırlar mı?
Evet.
Evet. Peki Elisa'cığım, sen bir elbise dikmek istesen, ne, nasıl, ne renk bir elbise dikmek istersin? Şöyle bir hayal etsek. Mesela ne renk olsun istersin?
Pembe.
Pembe olsun istersin. Uzun bir elbise mi olsun istersin?
Evet.
Çok güzel. Elisa, bugün ne okuyacaksın? Ne hazırladın bize?
Rabbi Yesir.
Rabbi Yesir duasını okuyacaksın. Biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin.
Rabbi yesir ve la tasir. Rabbi temin bil hay.
Başarı duasını okudu. Çok güzel. Alkışlıyoruz Elisa'yı. Peki gitme, sana da sormak istiyorum Elisa. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Karar verdin mi?
Kalp doktoru.
Kalp doktoru. Ne yapıyor kalp doktorları?
Ee, çocukları iyileştiriyorlar.
Evet, kalplerini, kalbimiz nerede Elisa? Bir gösterelim mi? Evet, kalbimiz tam orada. Elisa'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Bakalım hangi arkadaşımızla sohbet edeceğiz? Alo.
Efendim.
Ömer Faruk, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ömer Faruk, teşekkür ederiz.
Sen nasılsın?
Biz de çok iyiyiz. Sizlerle muhabbet edince, sohbet edince daha mutlu oluyoruz. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bizi nereden arıyorsun?
İz, altı yaşındayım. İzmir'den.
İzmir'e sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki bugün İzmir'de hava nasıl? Güzel mi?
İyi.
İyi mi? Güneşli bir hava mı var?
Hı hı.
Ne kadar güzel. Peki bugün ne okuyacaksın Bir Çocuk Bir Dünya'da?
Siz sorun, ben okuyabilirim.
Başlayabilirsin.
Kul hu Allahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin.
Sadakallahülazim. İhlas Suresini okudun. Teşekkür ediyoruz. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Elif Mediha'yı alkışlarla çağırıyoruz. Elif Mediha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Altı.
Neler yapmayı seviyorsun?
Abimle oyun oynamayı de e, onunla saklambaç oynamayı.
Evet. Abinle oyun oynamayı seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki okulda neler yapıyorsun?
Okulda oyunlar oynuyorum. Ders yapıyorum. Onlar da beni çok eğlenceli.
Çok eğlendiriyor. O zaman çok sevdiğin bir etkinlik var mı okulda? O etkinliğin adı nedir?
Şişki çalışması.
Çizgi çalışması. Peki bugün ne okuyacaksın Bir Çocuk Bir Dünya'da?
Korkma sönmez.
İstiklal Marşı'nı mı okuyacaksın? Şöyle yapalım mı Elif Mediha? Biraz daha yüksek sesle ekran başındaki arkadaşlarımız da duysun. Başlayabilirsin.
Korkma sönmez, bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım çehremine nasrıyla. Kahraman ırkıma bir gül, napşitti bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsiyle. Hattıdır, hattı tapan milletimin istiklal.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun İstiklal Marşı'nı. Peki bir şey daha öğrenmek istiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee, voleybolcu.
Ne yapıyor voleybolcular?
Topa vuruyor diğer kadın. Onu gollemeye çalışıyor ama atamıyorlar çünkü yakalıyorlar.
Peki sen hiç voleybolcu gördün mü? Nerede gördün?
Görmedim ama annem telefondan izledi.
Ha, izlemiştin. Sen de görünce voleybolcu olmak istedin. Elif Mediha'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Gülsima'yı alkışlarla çağırıyoruz. Gülsima, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Programımız için özel mi hazırlandın?
Evet.
Kim seçti bu kıyafetleri?
Annem.
Sana da çok yakışmış. Saçları kim yaptı?
Annem.
Bugün programımız için mi yapıldı bu saçlar?
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Çok güzel olmuşsunuz her biriniz. Seni tanıyabilir miyiz Gülsima? Kaç yaşındasın? Dört. Dünyada bize gösterebilir mi dört sayısını? Evet, Gülsima tam dört yaşında. Peki Gülsima'cığım, sen neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Yedi oynamayı seviyorum.
Ne oynamayı seviyorsun anlayamadım.
Yedi.
Ha, bir oyun oynamayı seviyorsun. Annene yardım eder misin?
Evet.
Nasıl yardım edersin? Biraz anlatır mısın?
Bu yaşıtta anneme ve annemle yerlerini toyar.
Mutfakta yardımcı oluyorsun. Sofra hazırlarken de yardım eder misin annene?
Evet, taşıtları toyarım, çatalları toyarım.
Çok güzel. Peki annenle beraber yaptığınız bir yemek var mı ya da bir kek? Var mı?
Yapıyorum.
Kek yapıyorsun. Kekin içinde hangi malzemeler var Gülsima? Hangi malzemeler olabilir?
Yumurta,
Evet.
un,
Evet.
Süt var mı?
Hı hı.
Meyve ya da çikolata parçacıkları var mı?
Evet.
Onlar da var. Karıştırılınca, fırına da verince pişiyor ve kekimiz hazır mı oluyor?
Evet.
Peki Gülsima, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Yemek duası.
Yemek duasını okumak istiyorsun. Başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Tüyü ve şrabı ve la tusrifu innehu fâlahübbün müsrifi. Yiyiniz, içiniz, fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Elhamdülillah, elhamdülillahinnesi ve cealena ve sedane ve cealena minel müslimin.
Amin. Yemek duasını da çok güzel öğrenmişsin. Alkışlıyoruz Gülsima. Peki Gülsima, bir şey sormak istiyorum. Hani israf etmem, etmemiz lazım ya. Yemeğimiz, yani tabağımızda yiyebileceğimiz kadar mı yemek almalıyız?
Evet.
Fazla yemek almamalıyız. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Gülsima'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Elif'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş yaşındayım.
beş yaşındasın. Dünya beş sayısını görebilir miyiz? Evet, Elif tam beş yaşında. Elif'ciğim, sen neler yapmayı seviyorsun?
Boyama.
Çok sevdiğin üç tane renk var mı? Hangi renkler onlar?
Pembe, mavi, yeşil, mor.
Pembe, mavi, yeşil, mor. Sanki dört tane renk oldu. Dört renk de olabilir. Sevebiliriz değil mi renkleri fazla fazla? Elif'ciğim, gökyüzü ne renk?
Beyaz.
Beyaz. Bulutlar ne renk?
Beyaz.
Beyaz. Güneş ne renk?
Sarı.
Sarı. Bizim dünyamızın renkleri de, şapkası da sarı. Ayakkabıları da sarı. Her renk var değil mi dünyada? Peki Elif'ciğim, okulda neler yapıyorsun?
Boyama. E, resim çantama koyuyorum. Ellerimi yıkayıp yemek yiyorum.
Ellerini yıkayıp yemek yiyorsun. Yemeğe başlamadan önce bir şey söylüyor musun? Ne diyorsun?
E, dua okuyorum.
Dua okuyorsun. Nasıl bir dua o? Bizimle paylaşır mısın? Nasıl bir dua ediyorsun yemeğe başlamadan önce?
Rabbi Yesir okuyorum.
Rabbi Yesir okuyorsun. Sonra da Bismillahirrahmanirrahim demeli miyiz? Yemeğe başlamadan önce dedik. Karnımız doydu. Nasıl teşekkür ederiz Allah-u Teala'ya?
Elhamdülillah der miyiz? Deriz.
Deriz.
Peki Elif'ciğim bugün ne okumak istersin Bir Çocuk Bir Dünya'da?
Rabbi yesir.
Rabbi Yesir okumak istiyorsun. Biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin.
Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi termi bir hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Hayır ile tamamla.
Amin. Bir işe başlamadan önce bu başarı duasını okuduğumuzda Elif'ciğim işlerimiz o kadar kolay ve hızlı oluyor ki. Öyle değil mi? Ben de bu duayı çok sık okurum bir işe başlamadan önce. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Karar.
Doktor
Karar verdim mi diyecektim. Karar vermişsin. Doktor olacaksın. Hiç doktor gördün mü? Ne yapıyor doktorlar?
çocukları iyileştiriyor.
Çocukları iyileştiriyorlar. Peki Elif'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Yerine geçebilirsin Elif'ciğim. Sevgili arkadaşlar, stüdyoda arkadaşlarımızla sohbetimizi tamamladık. Programımızın bu bölümünde sizlerle bir sevimli dostumuzu bilmeye çalışacağız. Hep beraber izliyoruz.
Genellikle uzunluğum ile tanınırım. Doğduğumda bile neredeyse iki metre varım. Büyüyünceye kadar beş altı metreye kadar uzarım. Boyumun uzunluğuna bakmayın, çok sessiz bir hayvanım. Sakin sakin etrafı süzüp ağır ağır hareket etsem de herhangi bir tehlike gördüğümde çok ama çok hızlı koşarım. Oturmayı pek sevmem. Uyurken bile ayaktayım. Ağaçlardaki yaprakları yiyip uzun uzun geviş getiririm.
Sevimli dostumuz ne olabilir? Boyu çok uzun. Ağaç yapraklarından besleniyor. Ne olabilir?
Zürafa.
Evet, Elisa.
Zürafa.
Elif ne olabilir?
Zürafa. Zürafa.
Zürafa. Elif'e de soralım bakalım onun tahminini. Ne olabilir sevimli dostumuz?
Zürafa.
Zürafa dedi arkadaşlarımız. O zaman hep beraber bakıyoruz. Sevimli dostumuz zürafa mıymış?
Ben bir zürafayım.
Evet, sevimli dostumuz neymiş? Evet, doğru bildiniz. Sevimli dostumuz zürafaymış. Sevgili arkadaşlar, hiçbir yere ayrılmayın. Programımız oyunumuzla devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun köşemdeyim. Arkadaşlarımıza oyunumuzu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada meslekler var. Şurada da meslekleri yapanların kullandıkları aletler ya da kullandıkları araçlar var. Benim elimdeki kartta ne var?
Boya.
Bir boya kutusu, bir boya kovası da diyebiliriz. Boyacı boya yaparken böyle bir kovaya ihtiyaç duyar mı?
Evet.
Evet, o zaman götürelim mi boyacının kovasını? Evet, böylece eşleştirmiş olduk ve oyunumuz başlamış oldu. Şeyma'yı alkışlarla çağırıyoruz. Şeyma'cığım, madenciler yerin altından kömür çıkartırlar mı?
Evet.
Bir arabaları var mıdır çıkartabilmek için? Hadi alalım. Evet, götürelim madencinin kömür arabasını ve Şeyma'yı alkışlarla yerine alıyoruz. Elisa ile devam ediyoruz. Elisa'cığım, astronotlar uzaya roketle giderler mi?
Evet.
Hadi götürelim. Nerede? Astronotumuz nerede? Bak hemen şurada. Evet, çok güzel eşleşti. Elisa'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Elif Mediha ile devam ediyoruz. Elif Mediha, postacılar bize mektup getirirler mi? Hmm, postacı mı? Hay Allah. Pilot. Pilot uçak sürer mi? Kullanır mı? Hadi götürelim uçağımızı. Evet, Elif Mediha'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Gülsima ile devam ediyoruz. Gülsima'cığım, dalgıçlar palet kullanırlar mı yüzerken? Hadi götürelim. Ve eşleştirmiş olalım. Gülsima'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Elif'le devam ediyoruz. Elif'ciğim, itfaiyecilerin arabası var mı? Evet, hadi götürelim mi itfaiyecinin arabasını? Nerede? Buraya getiriyoruz. Ve Elif'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Geçebilirsin Elif'ciğim yerine. Şimdi soruyoruz sizlere, sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu?
Evet.
Çok güzel oynadınız. Kısa sürede eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu tamamladık. Şimdi veda zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel, renkli, keyifli bir bölümün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları tanımak çok güzeldi. Arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Şeyma'yı alkışlarla çağırıyorum. Şeyma'cığım, balonunu alabilirsin dünyadan. Evet, gel böyle. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Elisa'yı alkışlarla çağırıyorum. Elisa'cığım, sen de al balonunu.
Elisa, seni tanıdığımız için de mutlu olduk. Böyle Şeyma'nın yanına gelebilirsin. Ve Elif Mediha'yı alkışlarla çağırıyorum. Yok, tutalım balonumuzu. Elifçiğim, seni de böyle alalım. Gel böyle arkadaşının yanına. Ve Gülsima'yı alkışlarla çağırıyorum. Gülsima, seni de böyle alalım. Seni tanıdığımız için mutlu olduk. Şimdi arkadaşımız Elif'i de alkışlarla çağırıyorum. Elifçiğim, seni tanıdığımız için de mutlu olduk. Şöyle gelelim mi? Gel böyle. Elif sen de böyle gel. Ekran başındaki arkadaşlarımıza veda için hazır mıyız? Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.